Bugün tek bir savaşçıyla oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi öncelikle karakterimizi belirleyelim. Hangi karaktere karar verelim Alya?
Bir bakalım önce şöyle.
Tamam. Şimdi öncelikle bu var. Bunun ismi ne? Şuradakiler mi isim? Colt.
Evet.
sekiz bit. Bo. Mesela öncelikle Colt var arkadaşlar. Bu Colt'un özellikleri neler?
Evet.
Mesela savaş sırasında ne fırlatıyor bu?
Savaş sırasında böyle özel gücünde bir sürü ateşlerini fırlatabiliyor.
Sonra diğeri bu mesela. Bunun ismi neydi?
sekiz bit bu çok bu çok yavaş yürüyor.
Aa, istemeyiz o zaman, direkt geçelim arkadaşlar.
Bu ok fırlatıyor.
Bo. Ok da olmaz. Silah falan fırlatması. Bu, e, bu bir şey, kitap mı fırlatıyordu Alya bu?
Yok, bu kitap fırlatmıyordu. Böyle e, baltası vardı elindeki, o kemik gibi şey var ya, onu yere çarpıyordu.
Yani bu çok güçlü değil mi?
Biraz güçlü, on üç bin canı falan var onun.
Bu peki, bu ne fırlatıyor savaş sırasında? Yani önemli olan savaş sırasında daha hızlı bir şey fırlatması değil mi?
Bu bu uzaktan fırlatmıyor. Bu e, yanına gittiğinde fırlatıyor.
Ha, yani bize uzaktan da fırlatması lazım. Çünkü karşıdaki rakip bizi uzaktan fırlatırsa biz ölürüz.
Evet.
Yanına gidene kadar belki de bizi öldürecek değil mi?
Sıra sırada Emz.
Sıra bu ne? Kötü kız. Emz. Hmm. Bu da güzel aslında. Bu ne fırlatıyor Alya?
Bu böyle, bu fırlatmıyor. Elindeki sprey var ya, elindeki spreyle sıkıyor.
Sprey sıkıyor.
Ondan sonra özel gücünde de mor bir şeyi açılıyor.
Oo.
Sonra da yavaşlatıyor.
Direkt çıkalım arkadaşlar bunu. Sprey sıkıyormuş bu.
Dynamite.
Hiper şarj.
Sevgililer gününde şey olan bu.
Ne yapıyor bu?
Bu böyle bomba fırlatıyor, gül fırlatıyor işte.
Gül mü fırlatıyor? <laughs> Arkadaşlar gül fırlatıyor.
Ama
Düşman bize, düşman bize ateş açıyor. Bu gül fırlatıyor.
<laughs> evet.
<laughs> Bunu direkt geçeceğiz. Şimdi bu hangisiydi şimdi? Max.
Max.
Max. Bu da güzele benziyor. Bunun özelliği ne peki?
Özelliği hızlı ko- hızlı koşması. Yani özel olunca
O zaman bunu seçelim mi?
olabilir bu.
Tamam, bunu seçelim.
Kostümcüsü olmasın bence.
Kost-, kostümüne de karar verelim.
Zaten Galatasaray.
Size de göstermiş olalım. Şunlar herhalde e, parayla mı Alya?
Evet.
Diğerleri. Tamam. Bir Turbo Max'ımız var. Bir de Max'ımız var. Biz Turbo Max'ı seçelim bence bugün.
Evet.
Tamam. Şimdi nereye basacağız Alya? Ne yapacağız? Şöyle yapalım.
Heh.
Şimdi oyuna başlayalım mı? Şimdi oyunumuzu mu seçelim?
Olur. Oyunumuz şu an temizlik olarak görünüyor. Şimdi bakalım. Jeton yarışı var. Jeton yarışında böyle önüne bir jeton geliyor.
Evet.
Karşı takımdaki şeyini atmaya çalışıyorsun.
Yani güzel değil mi? Sen zevk alıyor musun?
İstiyorsan bir oynayalım onu. Göstereyim ben sana.
Tamam. Öncelikle bir, e, bir el Alya oynasın. Ardından da ben hazır ol bir şekilde oyuna başlayacağım arkadaşlar.
Tamam.
Hadi bakalım Alya. Bakalım düşmanlara nasıl yapacaksınız? Bebeleri pistten alalım. Alya geliyor.
Şimdi oynaya basıyoruz arkadaşlar.
Hadi. Bakalım şimdi sana şeyler gelecek mi? Kuponlar falan geliyor mu böyle? Elmaslar falan.
Kupon gelmiyor.
Neden? Daha önceki oyunlarda kupon gelmişti sanki, böyle elmas falan gelmişti.
Bitince geliyor. O elmas kapmacaydı.
Bir de şey gelmişti sana. Hayır, bir de bir şey gelmişti sana. Neydi onun ismi?
Bak anne böyle oluyor.
Evet. Bir şey gelmişti Alya sana, onun ismini unuttuk. Neydi? Sen seviyordun onu o gelince. Mutlu oluyordun.
Aa evet, gizemliden çıkmıştı.
Evet evet, gizemli gelmişti sana. Evet arkadaşlar, size de, size de gizemli çıkıyor mu? Gizemli çıkınca ne çıkıyor size gizemlinin içinden? Alya en son sana ne çıkmıştı?
Bana bir savaşçı çıkmıştı.
Evet, bir savaşçı karakteriydi değil mi?
Arkadaşlar jetonumu almayı unutmuşum.
E ne oldu şimdi?
Şimdi bak anne, götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum.
Aa, buradan jeton alıyorsun. Nereye koyuyorsun?
Şuradaki mavi yere götürüyorum.
Bunlar seni elinden almaya mı çalışıyorlar jetonu?
Elimden alamıyorlar. Çünkü ben mavi takımdayım. Onlar kırmızı takımdaki jetonları almaya çalışıyorlar.
Hmm. Yani kim kim önce mavi takım?
Ve bizim kalemize atmaya çalışıyor.
Mesela sen, siz jetonlarınızı daha hızlı koyarsanız siz kazanıyorsunuz. Kırmızı koyarsa kırmızı, kırmızı mı kazanıyor? Öyle mi yani?
Bak biz şu an bir tane yapmışız, bu kadar kalmış. Onlar da bir tane yapmış.
Ha, yani tamamlayamamışlar mı daha?
Evet, berabereyiz şu an. Birisi getiriyor.
Sence ben yapabilir miyim bu oyunu?
Evet, bence birazcık zor ama.
Arkadaşlar siz de ailenizde Brawl Stars ya da benzeri oyunlar oynuyor musunuz hiç?
Evet.
Biz Alya ile zevk alıyoruz oynamaktan.
Söylüyorsanız
Alya bana öğretiyor kısaca. Ben de Alya'dan bir şeyler öğrenmiş oluyorum.
yorumlara yazın. Bakın onların jetonu kırmızı jeton orada.
Evet. Şimdi ne yapacak o? Sen götürüyorsun şimdi.
Araba jetonu gibi.
Götürüyorsun.
Götürüyorum, götürüyorum. Şuraya atmaya çalışıyorum.
Nasıl fırlatıyorsun peki?
Bak.
Sanki sen fırlattın az önce.
Fırlattım birine.
Şununla mı fırlatıyorsun? Şu e, kuru kafalı yerle.
Evet, mavi olan yer.
Kuru kafa değil mi?
Arkadaşlar berabere gidiyoruz iki takımla da.
Hadi hadi anne, biraz hızlı ol ya. Biraz hızlı yapabilirsiniz. Hadi kırmızı takım kazansın. Sen mavi takım mıydın yoksa ya?
Kırmızı takım niye kazansın diyorsun? O bizim düşmanımız.
Alya ben seni kırmızı takım zannetmiştim. <laughs>
<laughs>
Göremiyorum ki. Arkadaşlar en kısa sürede doktora gidip gözlük almam lazım.
Aa!
Göremiyorum hangisi Alya iki bin on yedi.
Bak buradayım, buradayım, buradayım. Bak bak bak.
Arkadaşlar siz de daha, bizden daha farklı oyunlar isterseniz yazabilirsiniz. Mesela kendimizi gösterdiğimiz oyunlar ya da eğlenceli şeyler, denemeler ister misiniz?
Anne sen gösteremezsin.
Gösteririm bence. Birazcık utanabilirim arkadaşlar ama neyse yani olur o kadar.
<laughs>
Ne oldu şimdi?
Belki gösteririz arkadaşlar.
E şimdi sen öldün. Maç bitti.
Öh.
Maç bitti.
Aa!
Sıra bende. Alya hile yapma, hile yapma.
Onlar kazandı.
Hile yapma, maç bende. Devam, devam diyorum buradan.
Devam et diyorsun.
Tamam, devam dedim. Şimdi ne olacak peki? Başlayacak mıyım?
Arkadaşlar da bana gizemliden gelen savaşçıyı şöyle göstereyim.
Evet. Arkadaşlar sizde de bu savaşçılar var mı? Kaç tane savaşçınız var sizin?
Arkadaşlar bakın. Temizlik süpürgesi gibi. <laughs> Çok komik.
Evet, gerçekten de süpürgeye benziyor. Elinde de süpürge var zaten.
Arkadaşlar bu arada benim otuz altı savaşçım var. Sizin kaç savaşçınız olduğunu yorumlara yazın.
Evet, şimdi ne yapacağız Alya? Geri mi diyeyim?
Şimdi geride oyuna diyebilirsin.
Tamam, oyna diyorum.
Keşke, keşke bana da gizemli gelseydi.
Arkadaşlar
Hadi bakalım.
neyse ki kırmızı olanı seçmemişiz çünkü biz kırmızı takım değiliz.
Alya nasıl alacağım ben buradan jetonu? Jetonu al diyorsun ya, jetonu nasıl alacağım? Sen bana göster.
Önünde, önünde çıkacak şimdi.
Şu öndeki...
Al, önündekini al.
Ha şunu aldım götürüyorum.
He. Al, bu karşı takımdakine.
Alya şunlar şey mi? Kapalı yer mi? Çit mi şurası?
Çit, onlar kapalı.
Şuralar kapalı mı?
Başkası ona kötülük attı.
Kime kötülük attı? Ya Alya bir şeyler oluyor burada.
Geç, geç oradan geç. At, at, at. Atamadım.
Aa, nasıl atamadım Alya? Ama ben sana dedim ki nasıl atıldığını gö- göremedim ben, öğrenemedim dedim.
İçine atmaya çalıştım.
Arkadaşlar ben nasıl atıldığını öğrenemedim gerçekten. Şu
Anne bu oyunu sevmediysen başka bir oyun oynayabiliriz.
Alya, Alya jetonu nereden alacağım? Şu maviler mi jeton? Hangiler jeton?
Şu mavi olan şurada.
Şu mu?
Evet.
Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Aldım jetonumu. Şu...
Al. Kırmızı diğer mavi takımımıza at. Öleceğim. At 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 at.
Alya ben atamayı bilmiyorum. Şuna mı basacağım kuru kafaya dedim sana.
Anne niye atamayı dedin?
Atmayı işte ya. Atmayı atamayı bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar ben bilmiyorum ya atmayı. Jetonu topluyorum topluyorum atmadan geri geliyorum.
İşte iyi.
Nasıl atacağım Alya sen bana söylesen.
At mavi yere bas. Birini yaptın işte.
Güç, güç artış diyor. Bastım.
İki tane kaldı bizim.
Ama biri beni öldürdü.
Öldürmüş olabilir anne.
E ne yapayım şimdi? Biri beni öldürdü arkadaşlar. E ben neredeyim?
Önündeki jetonu al.
Aloş, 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 aloş. Aloş, aloş, aloş.
Keşke birden fazla alabilseydik. E bizim bir tane mi kolumuz var? Ayağı, ayağımızda da yürü.
Alya burada bir şeyler olmuş. Ben burada nasıl götüreceğim bunu?
Götür götür. Götür hadi götür hızlı hızlı. At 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 at.
Ay!
Bir kaldı.
Bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı. Hani nerede bir tanesi? Alya beklemeyi aldı geri. Geri hep beklemeyi mi alıyor bunlar?
Hayır.
Hadi.
Seni öldürdüklerinde bekleme süresi oluyor. Ondan sonra
Alya jeton nerede? Jeton nerede? Jetonu göremiyorum.
bakalım şurada.
Bir dakika arkadaşlar durun, jetonu göremedim ben. Oy! Çok heyecanlı, kalbim duracak gibi hissediyorum şu anda.
Ay! Kalp krizi mi geçiriyorsun yoksa Allah korusun arkadaşlar.
Allah ne diyorsun Alya? Ölürüm vallahi billahi. Ay maç bitti.
Yes!
Kazandın mı peki?
Kazandım.
Oo neyse ki.
Vallahi anne sen benden iyi oynadın ya. Ben kaybettim ya.
Neyse ki arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yapamam yapamam dedim ama artık çok iyi yapıyorum. Hadi bakayım siz de benimle oynamak istiyorsanız Alyoş iki bin on yedi hesabına tıklayabilirsiniz.
Evet. Evet.
Ve Deryoş bin dokuz yüz doksan üç hesabına da aynı zamanda tıklayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet yazıp bize arkadaş isteği gönderebilirsiniz. Biz de kabul ederiz.
Evet tam olarak size bu, bu karakter gibi yapıp göz kırpıyorum. Teşekkür ederim beni desteklediğiniz için. Şimdi ne yapacağız Alya? Başka bir oyuna girelim bence. Başka bir şey gösterelim.
Evet, başka bir oyun.
Nasıl yapacağız? Sen şimdi oyun seçelim tekrardan.
Tamam.
Bakalım hangi oyunlara Ben yapabilirim.
Arkadaşlar bir tıklıyorum destansı geliyor. İnşallah efsanevi çıkar arkadaşlar. Dua edin ya Rabbim, ay ya efsanevi çıksın deyin ya.
İnşallah. Bence çıkmayacak Alya.
Bana hiç efsanevi çıkmadı.
Bence çıkmayacak.
Destansı çıktı.
Bakalım.
Aldıklarım max açıldı dedi.
Bu ne yani? E çıkmadı.
Bak şimdi şu çıktı. Ay, gitmiş.
Hangisi?
Arkadaşlar şunları da açalım ya.
Kamera mı bu Alya? Bu ne ki?
Hı. Şey geliyor.
Tamam. Şimdi aynı karakterle başka oyun oynayalım.
Arkadaşlar ben fakirim ya. Herkesin bin elması varken benim otuz bir elmasım var ya.
Alya üzülme, elmaslarını biz e, seni toparlarız. Daha çok daha fazla elmas ediniriz sana. Şimdi başka oyun oynayalım ama aynı karakterle oynayacağız arkadaşlar. Unutmayın.
Arkadaşlar sizin bu oyunda kaç kupanız olduğunu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Şimdi hangi oyunu seçelim Alya?
Allah, oyunu değiştirmeyi unuttum.
Ne? Geri mi aynı oyunu oynayacağız?
<laughs>
Çıkamıyor musun peki?
Çıkmayı denerim, belki çıkabilirim.
Bence çıkamazsın Alya. Neyse oyna hadi, yapacak bir şey yok.
Belki de kazanırız, neyse.
O zaman bir sonraki oyunu ben oynayacağım Alya.
Herhalde bir delilik ettim.
Evet, şansını kaybetti arkadaşlar Alya. Yapacak bir şey yok. Ben ben göstereceğim size.
Ay bir jetonu attım.
Engin bilgilerimle size oyunu ben öğreteceğim arkadaşlar.
Güç gözlü bilgileri kalp kalp gönderiyor gözlerimiz size.
Evet. Yorumlara bol bol kalp koyun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yorum yazanlara da kalp koyacağız.
Evet. Arkadaşlar farklı şeyler denediğimiz videoları en kısa sürede sizlerle paylaşacağız. Sizler ne dersiniz?
Evet, istiyorsanız like atıp abone olun.
Evet, isterseniz de kanalımıza abone olun.
<laughs>
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şuradaki Brawl Stars simgesi mi?
Hangisi?
Bakın göstereceğim size şimdi.
Wow, Alya çok iyi atıyorlar, çok iyi.
Çok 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 iyi atıyorlar ya. Herhalde biz kaybedeceğiz. Onların bir kalmış baksana.
Evet Alya, bu sefer kırmızı takım çok kuvvetli. Mavi takım çok zayıf olmuş.
Şimdi e, güçlü koşuşum geldi. Bakın hızlı koşuyorum.
Galiba birisi oyunu bilmiyor Alya.
Pam.
Sizin takımdan.
Bizim takımdan biri bırıt bırıt bırıt.
Bekleme. Maç bitti. Kırmızı takım kazandı arkadaşlar.
Biz daha bir tane mi yapmışız? Oo.
Evet. Şimdi ben başka oyun seçip o oyunu kendim oynayacağım. Alya bana öğretmeden. Bakalım ben kendi başıma bir şeyler yapabilecek miyim?
Evet.
Şimdi çıkış diyorum değil mi Alya?
Çıkış.
Tamam. Şimdi burada oyunlar geliyor.
Tekrar oyna dersen bu oyunu tekrar oynarsın.
Peki burada görevler mi?
Hayır. Şu jeton yarışı yazalım.
Tamam, jeton yarışı. Brawl Stars oynayayım mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Siz hangi oyunu oynamamı istersiniz? Bence onu da bizlerle paylaşın. Savaş Arenası da güzele benziyor.
Evet.
Tamam, bu Savaş Arenası'nı seçiyorum.
Savaş arenası herhalde altı dakika filandı.
Gerçek mi? Çok mu uzun?
Evet, diğer videoda hatta oynamıştık arkadaşlar.
Tamam, o zaman Brawl Stars'ı daha önce oynadık mı peki?
Çünkü ben içeriklerini hatırlamıyorum. Arkadaşlar isimlerini, biraz yaşlıyım herhalde.
O Brawl Stars'taki o elmas kapmaca olan.
Elmas kapmaca. Yo yo arkadaşlar ben onu hiç sevmemiştim. Temizliği de sevmedim. Ödül avını seçiyorum arkadaşlar. Oyna diyorum.
Her birini öldürünce sana yıldız güç geliyor. Mavi gücü bozunca beraberliği bozup kazanma şeyine gidiyor.
Hızlı bir kararla ben bu oyunu seçtim. Bakalım inşallah pişman olmam. Etrafta suşiler var arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin Brawl Stars'ta
Alya bir şey alıyor muyum ben bu oyunda? Bir şey topluyor muyum?
bir şey toplamıyorsun.
Ne yapıyorum peki?
Şu mavi.
Yıldız mı topluyorum? Ay arkadaşlar vuruyorlar beni ya.
Arkadaşlar siz
Ben daha bismillah demedim ya. Oyuna bile başlamadım ben. Bunlar ne böyle?
siz Brawl Stars'ta en çok hangi savaşçıyı seçiyorsunuz? He, en çok hangi savaşçıyı seviyorsunuz?
Ay!
Yorumlara yazmayı da unutmayın.
Ay Alya birini öldürdüm. Birini, birini, birini öldürdüm.
Oo!
Vallahi bir de şu kızı öldürmek istiyorum arkadaşlar. Şu kız vallahi çok sinirimi bozdu benim ya.
Piper mı?
Piper mı Piper mı ben bilmem. Ben şu kıza çok sinirlendim.
Piper.
Ama o benim takımımdanmış. Ben görmedim onu. Yine bekleme süresini aldım.
Aa. O kızı öldürmek istiyorsun diyemezsin anne, çünkü o senin takımında.
O benim takımımmış ya. Şunu da ben var ya, şunu da ben, şunu da yine bekleme.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta
Arkadaşlar bunlar çok sinirimi bozmaya başladı benim. Şimdi siz göreceksiniz.
siz hileler biliyor musunuz Brawl Stars'ta? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Oo, Alya öldürdüm birini. Alya öldürdüm birini.
Alias iki bin on yedi birini öldürdü dedi.
Evet, birini öldürdüm Alya.
Canın yok anne.
Alya birini daha öldürdüm.
Şuna.
Aa, maç bitti arkadaşlar zaten.
<laughs> Kazandık herhalde.
Maç bitti. Kazandım mı?
Kaybettik.
Arkadaşlar bayıldılar, öldüler.
Arkadaşlar siz bize abone olmuyorsunuz galiba.
Evet, Max sence kendini bayıldı, yerden yere attı. Alyoş iki bin on yedi yere <laughs> mayıştı.
<laughs> Alyoş iki bin on yedi gözlerini kapattı.
Evet, Alyoş iki bin on yedi esselam oldu arkadaşlar. Şimdi başka hangisini oynamak istersin Alya?
Başka? Bakalım bakalım.
Bak bakalım.
Savaş arenasını oynayalım.
Bu sefer sen seç.
Savaş arenasını oynayalım. Hadi bakalım.
Hı.
Şimdi.
Şimdi başlayalım arkadaşlar. Savaş arenasına.
Savaş arenası çok böyle şey bir oyun. Böyle uzun süreli bir oyun.
Ben daha önce oynadım mı?
Sen oynamadın daha önce.
Hadi bakalım. Aa Ali bana neden öğretmedin bu oyunu?
Ama ama bu oyun çok zor bir oyun, çok.
Bu oyun da güzel gözüküyor. Ben zaten basitleri bile yapamıyor muyum Alya? Ne demek istiyorsun sen bana?
Hayır, zor bir oyun ama bu.
Olsun, zorsa da öğrenmem lazım. Kendime böyle...
Bakın arkadaşlar, hızlı koşuşum geldi. Minik bebekler bile benden daha hızlı oynuyor ve beni öldürdü.
<laughs>
Minik bebekler, minik robot bebeklere bak.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Evet, Alya'yı tırt dedi öldürdüler daha oyunun ilk başında.
Arkadaşlar on bir bin canlı şeye bakın.
Hangisi?
Burada durunca böyle mor şeyde durunca hep canı geliyor. Haksızlık ama bu.
E sen de git Alya oraya.
Üstüme gelsin, üstüme bu.
Nasıl üstüne gelmez ki o üstüne?
Gel gel gel.
Ge- Geliyor mu? Yani o alanından çıkıyor mu?
Mor şeyde niye çıkamıyor?
Alanından çıkıyor mu?
Çıkmıyor.
Hmm, sen gidip öldürüyorsun onun yanına.
Evet ama ölmüyor da.
Kaç o zaman. Kaç başka şeyler öldür. Belki can alırsın küçük robotları öldürünce.
Küçük robotların bile on bir bin canı var.
on bir bin canı mı var? Ali yine bekleme süresini aldın ya.
Of ya, çok sıkıcı.
Evet, çok sinirlendim arkadaşlar. Bizi sürekli bekleme süresini alıyorlar.
Bu oyunda beş yüz kez neden ölünüyor ya?
Bilmiyorum.
Oo, minik şeyin yirmi bin canı var.
Neyin yirmi bin canı var?
Şu minik minik.
Şu karelerin mi?
Yok, karelerin değil.
Robotların mı?
Asıl şu robotu öldürmem gerekiyor. Bak burada.
Hangisi?
Burada.
Bakayım.
Şuradaki.
Aa, kocaman, onu nasıl öldüreceksin Ali?
Uf.
O seni yer bir hamlede.
Oo, doksan bin canlı arkadaşlar.
doksan bin can imkanı yok arkadaşlar. Biz onu öldüremeyiz yani. Bence o bizi öldürür.
Evet zaten bizi öldürüyor. Çok güçlü o. Bizim yedi bin canımız var. Toplasan üç bin can etmez.
Evet. Biz o yüzden birazcık kendimizi kuvvetlendirmemiz lazım. Daha çok oynayarak bu oyunu, bu oyunda pro olmamız lazım bence Alya, sence?
Evet. Baba pro olmamız lazım bu oyunda.
Evet, baba pro.
<laughs> Pro da pro.
Evet, şimdi yandın mı Alya?
Şimdi geri canlandım. Geri. Arkadaşlar o zaman.
Bitmiyor bu oyun. Bitmiyor arkadaşlar.
Evet.
Hadi bitir bu oyunu bir an önce.
Bitmiyor da.
beş dakikası var arkadaşlar. Bayılacağım şimdi ben şurada.
beş dakikası var. beş dakikada biz uyur, işe gider, okula gider, geliriz ya.
Hadi bakalım ya. Daha yine beklemeye aldı. Oho.
beş dakikayı saat sanmışım.
Arkadaşlar ben e, şimdiye kadarki en çok hangi oyunu sevmedim diye sorarsanız galiba ben bunu sevmedim.
<laughs> Bunu sevmedim ben.
Çünkü hem dakikası çok uzun hem de e, o kocaman e, robotları yenmek çok zor.
Arkadaşlar bu arada şu şey size gelsin. Bakın bakın. Şurada. Tik. O zaman arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O zaman
Farklı içeriklerde görüşeceğiz inşallah. Hepinizi çok seviyoruz.
bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.